Bir varmış, bir yokmuş. Dağları çiçeklerle süslü, ırmakları şarkı gibi akan, gökyüzü masmavi bir ülkede şirin mi, şirin bir kasaba varmış. Bu kasabanın adı Neşeköy'müş. Neşeköy'de her yıl en çok beklenen gün büyük bir neşeyle kutlanan yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı'ymış. Kasaba günler öncesinden süslenmeye başlarmış. Evlerin camlarına bayraklar asılır, okulun bahçesi balonlarla, renkli kağıtlarla donatılırmış. Çocuklar gösteriler için prova yapar, herkes heyecanla o büyük günü bekler dururmuş. İşte bu yılda o heyecanlı gün gelip çatmış. Güneş bile sanki biraz daha parlak doğmuş o sabah. Elif ve Mert erkenden uyanmışlar. Elif, geleneksel kıyafetini giymiş, saçlarına kırmızı beyaz kurdeleler takmış. Aynaya bakıp derin bir nefes almış, "Bugün Atatürk'e sözümüz var, en güzel gösteriyi yapacağız," demiş. Mert ise şiir defterini eline almış. İçinde bir kıpırtı, biraz da heyecan varmış. "Ya şiirimi unutursam?" demiş. Ama sonra annesi elini tutmuş. "Senin kalbin Atatürk gibi güzel olduktan sonra kelimelerin de güzel olur oğlum." Saat dokuzu gösterdiğinde okul bahçesi dolmuş taşmış. Öğrenciler sıralanmış, öğretmenler gururla gülümsüyormuş. Sahnede kocaman bir yazı varmış. Egemenlik, kayıtsız şartsız milletindir. Program başlamış. İlk olarak küçük öğrenciler ellerinde bayraklarla sahneye çıkmış ve yirmi üç Nisan marşını söylemiş. Ardından sıra Elif'e gelmiş. Elif zeybek oynamaya başlamış. Her adımında cesaret, her dönüşünde gurur varmış. Seyirciler büyülenmiş gibi onu izlemiş. Alkışlar hiç durmamış. Sıra Mert'e gelince sahneye yavaşça çıkmış. Mikrofonu eline almış, gözlerini kalabalığa çevirmiş. Bir an için duraksamış ama sonra yukarıya, okulun çatısındaki Türk bayrağına bakmış. Derin bir nefes almış ve şiirini okumaya başlamış. Bu bayrak altında büyüyen her çocuk özgürce güler, umutla dolar. Atatürk'ün armağanı bu güzel bayram kalbimizde hep yaşar. Bahçede sessizlik olmuş, sonra büyük bir alkış yükselmiş. Mert'in gözleri dolmuş ama ağlamamış, sadece gülümsemiş. Törenin sonunda öğretmenleri kürsüye çıkmış ve şöyle demiş: yirmi üç Nisan sadece bir takvim günü değil çocuklar. Bu bayram bir milletin çocuklarına duyduğu güvenin simgesidir. Atatürk bu ülkenin geleceğini sizlere emanet etti. Siz de sevgiyle, bilgiyle, barışla büyüyerek bu emaneti taşıyacaksınız. O günün anısına gökyüzüne kırmızı beyaz balonlar bırakılmış. Çocuklar ele ele tutuşmuş, hep birlikte bağırmışlar. Teşekkür ederiz Atatürk. O akşam Elif ve Mert evlerine döndüklerinde yorgun ama mutluymuşlar. Pencereden gökyüzüne bakmışlar.
Mert, "Sence Atatürk bizi izliyor mudur?" demiş. Elif gülümsemiş. "Evet, kalbimizde olduğu sürece her zaman bizimledir." Ve o gece gökyüzünde parlayan yıldızlar çocuklara göz kırpmış gibiymiş. Minik kalpler huzurla uyumuş. Gökten üç yıldız daha düşmüş. Biri sevgi, biri cesaret, biri de umutmuş. Hepsi yirmi üç Nisan gecesi çocukların yastığının altına konmuş.